Esenlikler bilimsever dostlarım. Biliyorsunuz ki evrenin dokusu konusunu okumaya devam ediyorduk ve dördüncü bölüm olan kökenler ve birleşme konusuna kadar da gelmiştik. Kökenler ve birleşme konusu bizim için umut vaat eden bir konu aslında. Halka kuantum kütle çekim teorisi, sicim teorisi veya twist dot teorisi gibi farklı birçok teorinin aslında bütün kuvvetleri ve evrenin her şeyini bütün bir formülde birleştirme amacı taşıyan bu e, sayfalar bizim için önem teşkil ediyor. Ama biz sadece burada sicim teorisini işleyeceğiz. E, çünkü kitabın yazarı Brian Greene biliyorsunuz ki bir sicim teorisyeni, Michio Kaku gibi. Ve e, bu yüzden de sicim teorisi üzerinde odaklanacağız. Diğer e, teorileri de merak eden arkadaşlar tabii ki e, onları da birleşme açısından araştırabilirler. Bugün aslında sicim teorisine geçmeden önce ilk başta Casimiri etkisi dediğimiz ve kuantum mekaniğinde neden uzayın boş olmadığını bizi bize gösteren bilimsel deneyi inceleyeceğiz. dört Kökenler ve Birleşme. on ikinci bölüm. Bir sicimin üzerindeki dünya. Sicim kuramına göre uzay dokusu. Anlamanız gereken her şeyi anladığınız bir dünyada yaşamakta olduğumuzu varsayın. Bir gezegenin neden bir yıldızın etrafında dolandığı, bir beyzbol topunun neden belirli bir yörüngede hareket ettiği, bir mıknatıs ya da pilin nasıl çalıştığı, ışık ve kütle çekiminin nasıl işlediği konularında bir şey söylemek için en temel yasaları ortaya çıkarmanız ve bunları maddenin en küçük bileşenleri üzerine nasıl etki yaptığını belirlemeniz gereken bir evren. Neyse ki bu evren bizim evrenimiz değil. Eğer bizim evrenimiz böyle olsaydı, bilim herhangi bir ilerleme kaydedemezdi. Yüzyıllar boyunca ilerleme sağlayabilmiş olmamızın nedeni küçük parçalar üzerinde çalışabiliyor olmamızdır. Sırları her yeni keşfin bir öncekinden daha derine indiği adım adım çözme yeteneğimizdir. Newton'un hareket ve kütle çekimi konularında dev adımlar atmak için atomlar hakkında bir şeyler bilmesi gerekmemişti. Maxwell'in güçlü bir elektromanyetizma kuramı geliştirebilmek için elektronlar ve diğer elektrik yüklü parçacıklar konusunda bilgi sahibi olmasına gerek yoktu. Uzay ve zamanın kütle çekiminin etkisi altında nasıl eğrildiği konusunda bir kuram ortaya koyabilmek için Einstein'ın bu kavramların en başta nasıl ortaya çıktığından haberdar olması gerekmemişti. Bu keşiflerin ve modern evren kavrayışımızın altında yatan diğer keşiflerin her biri kaçınılmaz olarak arkalarında cevapsız sorular bırakarak sınırlı bir bağlamda ilerlemişti.
Hiç kimse bilmecenin parçaları birleştiğinde ortaya çıkacak büyük resmin ne olduğunu bilmediği halde, ki hala bilmiyoruz, her keşif bilmecenin bir parçasını daha yerine koyabilmişti. Bununla yakından bağlantılı bir gözlem, her ne kadar bilim bugün elli yıl öncekinden bile son derece farklı olsa da, bilimsel ilerlemenin her kuramın kendinden önce geleni çöpe atması olarak özetlemenin yüzeysel kalacağıdır. Daha doğru bir tanımlama, her yeni kuramın daha kesin ve daha geniş etkili bir yapı oluşturarak kendinden önce gelen kuramları rafine ettiğidir. Yani Einstein'ın kuramı geldiğinde Newton'un kuramını biz çöpe atmadık, hala kullanıyoruz. Ama Einstein'ın kuramı daha doğru tabii ki. Einstein'ın genel göreliliği Newton kuramını aşmıştır. Ama Newton kuramının yanlış olduğunu söylemek saflık olur. Işık hızına yakın hızlarda hareket etmeyen ve kara deliklerinki kadar güçlü kütle çekimi alanları üretmeyen cisimlerin dünyasında Newton kuramı son derece doğrudur. Ama bu Einstein'ın kuramının Newton'unkinden küçük bir değişiklik yapılmış bir hali olduğu anlamına gelmez. Newton'un kütle çekimine yaklaşımını geliştirirken Einstein uzay ve zaman kavramlarımızı kökten değiştiren yepyeni kavramsal bir şema yaratmıştır. Ama Newton kuramının hedeflediği alandaki gücü kesinlikle sarsılmazdır. Gezegenlerin hareketleri, dünyamızın etrafında dönen yapay uyduların hareketleri, genel uzaysal hareketler hala Newton fiziğiyle <clears throat> rahatlıkla hesaplayabiliyoruz. Biz her yeni kuramın bizi gerçek adını verdiğimiz elle tutulamaz amacına yaklaştırdığını düşünüyoruz ama nihai bir kuramın, yani evrenin işleyişini olabilecek en derin düzeyde, düzeyde ortaya koyduğu için daha fazla rafine edilemeyen bir kuramın, kuramın bulunup bulunmadığı hiç kimsenin cevaplayamayacağı bir sorudur. Böyle olsa bile son üç yüz yıldaki keşiflerin izlediği desen, böyle bir kuramın geliştirilebileceği yolunda çarpıcı kanıtlar ortaya koyuyor. Aşağı yukarı her yeni atılım, daha geniş bir olaylar dizisini daha az sayıdaki kuramsal şemsiye altında açıklayabiliyor. Newton'un keşifleri, gezegenlerin hareketlerini yöneten kuvvetlerin, dünya yüzeyine düşmekte olan cisimlerin hareketlerini yönetenlerle aynı olduğunu ortaya koydu. Maxwell'in keşifleri, elektrik ve manyetizmanın bir madenin paranın iki, iki yüzü gibi olduğunu gösterdi. Einstein'ın keşifleri, uzay ve zamanın Midas'ın dokunuşu ve altın kadar ayrılmaz olduğunu gösterdi. yirminci yüzyılın başlarında bir fizikçi kuşağının keşifleri, mikrofiziğin pek çok sırrının kuantum mekaniği kullanılarak tam olarak çözülebileceğini ortaya koydu.
Çok daha yakın zamanlarda Sheldon, Glashow ve Salam'ın keşifleri elektromanyetik ve zayıf ku- nükleer kuvvetleri tek bir kuvvetin, yani elektrozayıf kuvvetin iki ayrı görünümü olduğunu ve daha geniş bir sentezde güçlü nükleer kuvvetin de elektrozayıf kuvvete katılabileceği yolunda deneysel ve ayrıntılı kanıtlar bulunduğunu gösterdi. Biz bu kanıtı şeyleri arıyoruz hala. Büyük birleşik kuram dediğimiz her şeyin teorisinde önceki aranılan kuram büyük birleşik kuramdır. Bu kuram arkadaşlar kütle çekimi, zayıf ve güçlü kuvveti, e, özür diliyorum. Elektromanyetik kuvvet, zayıf ve güçlü kuvveti birleştirmek amacıyla ortaya atılmıştır. Her şeyin kuramına bir de kütle çekim kuvvetini ekleyerek ancak ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Tabi bu da çok yüksek sıcaklıklarda ve evrenin ilk anlarında mümkün. Tüm bunları birleştirdiğimizde karmaşıklıktan basitliğe, çeşitlilikten tekliğe giden bir desen görüyoruz. Açıklayıcı oklar doğadaki bütün kuvvetleri ve bütün maddeyi, bütün fiziksel olayları açıklama yeteneğine sahip olan, güçlü ama henüz keşfedilmemiş olan tek bir yapıda birleştirecek bir kurama doğru yönelmiş gibi duruyor. otuz yıldan daha uzun bir süre boyunca elektromanyetizma ile genel göreliliği tek bir kuram altında birleştirmeye çalışmış olan Einstein, haklı olarak çağdaş birleşik kuram araştırmalarının öncüsü sayılır. Bu, yıllar boyunca uzun sürelerle Einstein, birleşik kuram konusundaki araştırmaları tek başına sürdürdü. Bu arada tutkulu fakat yalnız mücadelesi onu fizik toplumunun geri kalanından kopardı. Aslında son yirmi yılda birleşik kuram araştırmalarında bir canlanma oldu. Einstein'ın yalnız rüyası tüm bir fizikçi kuşağının itici gücü haline gelmişti. Ama Einstein'ın zamanından günümüze doğru araştırmalarda bir odak kayması oldu. Henüz güçlü nükleer kuvvetle elektrozayıf kuvveti birleştiren başarılı bir kurama sahip olamasak bile, yani büyük birleşik kurama, bu kuvvetlerin her üçü de kuantum mekaniğine dayanan tek ve bir örnek bir dille tanımlanmıştır. Ama dördüncü kuvvetin en rafine kuramı olan genel görelilik bu yapının dışında kalmıştır. Genel görelilik klasik bir kuramdır. Kuantum kuramının olasılık içeren kavramlarından herhangi biriyle işbirliği içine girmez. Bu yüzden modern birleşme programının en önemli hedeflerinden biri genel göreliliği kuantum mekaniği ile birleştirmek ve dört kuvveti de kuantum mekaniğine özgü tek yapı içinde tanımlayabilmektir. Bunun da kuramsal fiziğin şimdiye kadar karşılaştığı en güç problemlerden biri olduğu kanıtlanmıştır. Her şeyin teorisi arayışı bizim. Bunun neden böyle olduğunu görelim. Kuantum titrenimleri ve boş uzay, Casimir etkisi.
Eğer kuantum mekaniğinin en akılda kalıcı tek bir özelliğini seçmem gerekseydi, belirsizlik ilkesini seçerdim. Olasılıklar ve dalga fonksiyonları elbette yepyeni bir yapı ortaya koyarlar ama klasik fizikten kopuşu temsil eden kavram belirsizlik ilkesidir. Hatırlarsanız on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda bilim insanları fiziksel gerçekliğin tam olarak tanımlanmasının ancak evreni oluşturan maddenin her bileşeninin, her parçacığının konum ve hızının belirlenmesiyle mümkün olacağına inanıyorlardı. on dokuzuncu yüzyılda alan kavramının ortaya çıkması ve sonra da elektromanyetik ve kütle çekimi kuvvetlerine uygulanmasıyla birlikte bu görünüm uzayın her noktasında her alanın değerini, yani her alanın şiddetini ve gene her alanın değerinin değişim hızını kapsayacak şekilde genişledi. Ama bin dokuz yüz otuzlarda belirsizlik ilkesi uzaydaki bir noktada bir parçacığın hem konumunu hem de hızını ya da bir alanın hem değerini hem de değişme hızını aynı anda hiçbir zaman bilece-, bilemeyeceğimizi göstererek bu, yap-, bu yapıyı dağıttı. Kuantum belirsizliği, yani Heisenberg belirsizlik ilkesi bunu yasaklar. Son bölümde tartıştığımız gibi bu kuantum belirsizliği mikro dünyanın çalkantılı ve titrenimli bir gerçeklik olmasına neden olur. Daha önceleri inflaton alanı için belirsizlikten kaynaklanan kuantum tedirginlikleri üzerine odaklanmış olsak da kuantum belirsizliği bütün alanlara uygulanır. İnflaton alanındaki kuantum belirsizliğinin ve titrenimlerinin yıldızlara, hatta galaksilere yol açtığını yoğunluk farkı olarak söylemiştik. Elektromanyetik alan, güçlü ve zayıf elektromanyetik kuvvet alanları ve kütle çekimi alanlarının hepsi mikroskobik ölçeklerde çılgın kuantum titrenimlerine uğrarlar. Gerçekte normal olarak boş olduğunu düşündüğümüz uzayda hiçbir madde veya alan içermiyor gibi görünen uzayda bile aslında bu alan titrenimleri vardır. Bu kritik derecede önemli bir fikirdir ama eğer daha önce bu fikirle hiç karşılaşmadıysanız şaşırmanız doğaldır. Eğer bir uzay bölgesi hiçbir şey içermiyorsa, boşluksa, o zaman bu titrenecek herhangi bir şey olmayacağı anlamına gelmez mi? Hiçlik kavramının tanımlanması zor bir kavram olduğunu zaten öğrenmiştik. Modern kuramın boş uzayı doldurduğunu öne sürdüğü Higgs okyanusunu düşünün. Şimdi söz ettiğim kuantum titrenimleri hiçbir şey kavramını daha da gizemli bir hale getirmeye yarıyor. Şunu demek istiyorum. Kuantum öncesi ve Higgs öncesi fizikte uzayın bir bölgesinin ancak hiçbir parçacık içermiyorsa ve her alanın değeri bir örnek olarak sıfırsa tam olarak boş olduğunu kabul etmiştik.
Yazım kolaylığı açısından yalnızca değerleri sıfır olduğunda en düşük enerjilerine ulaşan alanları göz önüne alacağız. Diğer alanların incelenmesi aynı şekildedir. Tek fark Higgs alanının kuantum titrenimlerin alanının sıfırdan farklı en düşük enerji düzeyleri çerçevesinde oluşmasıdır. Higgs alanları sıfır değil arkadaşlar. Sıfırdan farklı alan. Bir uzay bölgesinin yalnızca hiçbir maddenin bulunmadığı ve alan değerlerinin sıfır olduğu değil, hiçbir alanın olmadığı zaman boş olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Ee, orada bile bir kuantum titrenim alanı mevcuttur. Şimdi klasik boşluk kavramı hakkında kuantum belirsizlik ilkesi ışığında düşünelim. Eğer bir alan yok olan bir değere sahipse ve bunu sürdürürse, o zaman bu alanın değerini sıfır ve değişim hızını da sıfır olarak bilebiliriz. Ama belirsizlik ilkesine göre bu iki niteliğin birden belirli olması mümkün değildir. Eğer bir alanın bir andaki değeri belli ise elimizdeki örnekte sıfır, belirsizlik ilkesi bize bu alanın değişim hızının tümüyle rastgele olduğunu söyler. Rastgele bir değişim hızı da normal olarak boş olduğunu düşündüğümüz uzayda bile sonraki anlarda alanın değerinin rastgele olarak yukarı aşağı salınacağı anlamına gelir. O zaman içinde bütün alanların hem sıfır değerine sahip olduğu hem de bunu sürdürdüğü sezgisel boşluk kavramı kuantum mekaniği ile bağdaşmaz. Bir alanın sıfır değeri etrafında titrenim sergileyebilir. Ama bir bölgedeki değeri kısa bir an dışında bir örnek olarak sıfır kalamaz. Teknik dille fizikçiler alanların boşluk titrenimlere maruz kaldığını söylerler. Boşluk alan titrenimlerinin rastlantısal doğası en mikroskobik alanlar dışındaki bütün alanlarda ne kadar yukarı salınım varsa o kadar da aşağı salınım olmasını, böylece de ortalama değerinin sıfır olmasını sağlar. Hemen burada açıklama yapıyoruz. Higgs alanı hariç. Higgs alanı sıfıra yakın ama sıfır değil. Bu tıpkı çıplak gözle son derece pürüzsüz görünen mermer bir yüzeyin elektron mikroskobuyla bakıldığı zaman girinti ve çıkıntılarla dolu olduğunun görünmesine benzer. Bununla birlikte doğrudan göremiyor olsak da kuantum alan titrenimlerinin gerçekliği yarım yüzyıldan daha uzun bir süre önce boş uzayda bile bir dizi basit ama esaslı keşifle ortaya konmuştu. Casimir etkisini anlatacağız şimdi arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk sekizde Hollandalı fizikçi Hendrik Casimir, elektromanyetik alanın boşluk titrenimlerinin deneysel olarak nasıl saptanabileceğini buldu. Kuantum kuramı boş uzaydaki elektromanyetik alan titreşimlerinin şekil on iki bir A'daki gibi değişik şekiller alacağını söyler. Hemen gösterelim. Evet, normalde boş uzay bu şekilde biliyorsunuz. Vakumlanmış, tamamen boş bir uzay bu şekilde olması gerekir.
Boş bir bölgeye şekil on iki bir B'deki gibi iki tane sıradan metal paralel plaka yerleştirerek bu kuantum titrenimlerinin değişik bir türünü elde edebileceğini fark etmiş olmasıydı. Arkadaşlar, şimdi bakın burada iki tane plaka var ve birbirlerine yaklaştırabildiği kadar yaklaştırmak gerekiyor. Dışarıda gerçekleşen, yani plakaların arasında değil dışında gerçekleşen kuantum titrenimi sayısı içeride gerçekleşen kuantum titrenimi sayısından fazla olduğu için boş uzayda bile Casimiri bu iki plakanın boş uzayda bile, tamamen boş uzaydan bahsediyoruz, birbirine yaklaşması gerektiğini söylemişti. Ve bu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Uzayın boş olmadığı ve kuantum titrenimleriyle dolu olduğu anlamına gelir. İşte uzayın boş olmadığını kanıtlayan bu deneye biz Casimiri deneyi, bu etkiye de Casimiri etkisi adını veriyoruz. Yani kuantum denklemleri plakalar arasındaki bölgede daha az salınım olacağını gösteriyor. Bakın az. Yalnızca her plakanın bulunduğu yerde değeri sıfıra giden elektromanyetik titrenimlerin titrenimlere izin vardır. Casimir bu alan titrenimlerindeki azalmanın sonuçlarını çözümledi ve olağan dışı bir şey buldu. Tıpkı bir bölgedeki hava miktarındaki azalmanın bir basınç dengesizliği yaratması gibi. Örneğin yüksek yerlerde daha seyrelmiş olan havanın kulak zarlarımıza dışarıdan daha az basınç uyguladığını fark edersiniz yükseğe çıktığınızda. Aynı onun gibi plakalar arasındaki kuantum alan titrenimlerinin azalması da bir basınç dengesizliği yaratır. Plakalar arasındaki kuantum alan titrenimleri plakaların dışındakilere oranla biraz daha zayıf kalır ve bu dengesizlik plakaların birbirine doğru çekilmesine neden olur. Hem de bomboş bir uzayda. Bunun ne kadar garip olduğunu bir düşünün. Uzayın boş bir bölgesine üzerlerinde elektrik yükü bile bulunmayan, yani elektrik yükü bulunsaydı birbirini çekerdi veya iterdi zaten. E, hiçbir şey yok. Tamamen yalıtılmış, tamamen uzay. İki tane sıradan metal plakayı birbirlerine bakacak şekilde yerleştiriyorsunuz. Plakaların kütleleri çok minik olduğundan aralarındaki kütle çekim kuvveti tümüyle göz ardı edilebilecek kadar küçüktür. Çevrede başka bir şey olmadığı için bu plakaların doğal olarak koyduğunuz yerde kalmalarını beklersiniz. Ama Casimir'in hesaplarının olacağını gösterdiği şey bu değil. Casimir, plakaların hayaletimsi boşluk olan titrenimleri tarafından etkilenerek yavaşça birbirlerine doğru hareket edecekleri sonucuna varmıştı.
Casimir bu kuramsal sonuçları ilk kez duyurduğunda bu öngörüleri sınayacak hassaslıkta deneysel araçlar henüz yoktu. Ama on yıl içinde bir başka Hollandalı fizikçi olan Marcus Sparnaay bu Casimir kuvvetin ilk basit testlerine başlayabildi. Ve o zamandan günümüze kadar gittikçe daha hassas sınamalar gerçekleşti. Örneğin bin dokuz yüz doksan yedi yılında o zamanlar Washington Üniversitesi'nde çalışan Steve Lamoureux, Casimir'in hesaplarını yüzde beşlik bir hata payıyla doğruladı. Birbirlerinden santimetrenin on binde biri kadar uzağa yerleştirilen oyun kartı büyüklüğündeki plakaların arasındaki kuvvet yaklaşık olarak tek bir gözyaşı damlasının ağırlığına eşittir. Bu da Casimir kuvvetini ölçmenin ne kadar zor olduğunu gösteriyor ama Casimir kuvveti gerçektir. Şimdi artık sezgisel boş uzay kavramının durağan, sakin ve olaysız bir bölge olduğu yolunda bazı kuşkular var. Kuantum belirsizliği nedeniyle boş uzay kuantum etkinliğiyle kaynıyor. Bilim insanlarının elektromanyetik güçlü ve zayıf nükleer kuvvetin böylesi kuantum etkinliklerini tanımlayacak matematiği tam olarak geliştirmeleri ise yirminci yüzyılın büyük bir bölümünü aldı. Ama bütün çabalara değdi. Bu matematiksel yapı kullanılarak yapılan hesaplar deneysel bulgularla şimdiye kadar elde edilememiş büyük bir kesinlikle örtüşüyor. Örneğin elektronların manyetik özelliklerindeki boşluk titrenimlere etkisi deneysel sonuçlarla milyarda bir hata payıyla aynıdır. Ama bütün bu başarılara rağmen on yıllar boyunca fizikçiler kuantum titrenimlerinin fizik yasalarında bir hoşnutsuzluk ortaya çıkardığının da farkındaydılar. Evet, bir dahaki konumuzda da bu hoşnutsuzluk hakkında yorumlamalarda bulunacağız. Bugün Casimir etkisini ve büyük birleşik kuramla beraber her şeyin kuramını nasıl birleştirmeye çalıştığını bilim insanlarının gördük arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Biraz hastaydım, iyileştim. Bilime devam edeceğiz. Saygı ve sevgiyle kalın arkadaşlar.